Sen yeter ki iste.
Tıp, eczacılık, astronomi başta olmak üzere birçok alanda önemli eserler vererek on birinci yüzyıla adını veren Türk bilim insanı Ebu Reyhan el-Biruni'den ilham alarak büyük özveri ve çalışmayla kurulan bir vakıf üniversitesi. Biruni Üniversitesi'nde sağlıkla ilgili tüm bölümleri içeren Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi ile birlikte Eğitim Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi olmak üzere altı fakülte, enstitü ve meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Biruni'den bin yıl sonra aynı anlayış, azim ve çalışma tutkusuyla kurulmuş, sorumluluğunun bilincinde bir eğitim kurumu olarak Biruni Üniversitesi, İstanbul'da şehrin merkezinde, tarih ve modern İstanbul'un kesişme noktasında eğitim hayatını sürdürüyor. En yeni teknoloji ürünü donanımla kurulmuş laboratuvarları, yüksek kapasiteli konferans salonları, sayısı iki yüzü aşan derslik ve seminer salonları, sağlıklı yaşam ve fiziksel aktivite merkezleri, seçkin dinlenme ve beslenme mekanları, Biruni Üniversitesi'nin çalışma ve öğrenme odaklı eğitim programını destekleyen altyapı olanaklarından sadece birkaçı. En kapsamlı sağlık üniversitesi olma bilinciyle pek çok hizmet birimi de Biruni Üniversitesi çatısı altında yer alıyor. Üniversite hastanelerimiz hem topluma en kaliteli hizmeti verebilmek hem de öğrencilerin en iyi şekilde uygulama eğitimlerini alabilmelerini sağlamak için tasarlanmıştır. Geleceğin hayat kurtaran doktorları, eczacıları, hemşireleri, mühendisleri, özel eğitimcileri, psikolojik danışmanları ve pek çok alandaki sağlık eğitimcileri Biruni Üniversitesi'nin modern laboratuvarlarında seçkin öğretim kadrosuyla eğitiliyor. Uluslararası işbirliği ve bilgi paylaşımının üst düzeyde gerçekleştirildiği Biruni Üniversitesi, dünyanın önde gelen eğitim kurumlarıyla yakın işbirliği içerisindedir.
Öğrencide zihinsel gelişim ve performans artışına yönelik etkileşimli, aktif katılımlı, konunun zamanında öğrenilmesini sağlayan bir deha metodu, Biruni Üniversitesi öğrencilerinin ayrıcalıklarından yalnızca bir tanesi. Ona değer sloganıyla vurguladığı gibi Biruni Üniversitesi, öğrencilerine mümkün olanın en iyisini sunmayı hedefleyerek yoluna devam ediyor. Büyüyen Türkiye ile bilimin geleceğine ortak olmak, yeni Biruniler yetiştirmek için. Biruni Üniversitesi, sizi de geleceğin bilim insanları olarak Türkiye'nin en kapsamlı sağlık üniversitesine bilimin geleceğini yazmaya davet ediyor.
Biruni Üniversitesi'nde.
Eğitim görmeye değer. Biruni Üniversitesi'nde.
Eğitim görmeye değer.
Biruni Üniversitesi, bilimin geleceği.